Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir e, video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz e, kripto para dünyası, döviz, altınla ilgili güzel paylaşımlar yapıyoruz. Eğitim videolarımız mevcut, ücretsiz whitelistlerimiz mevcut. Özellikle bu ücretsiz whitelistleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Sadece bir form doldurarak ne yapıyorsunuz? Çekilişe katılıyorsunuz. Size ücretsiz token veriyorlar. Aslında bugün anlatacağım ee, konu da bununla alakalı. Yani buna benzeyen bir konu olduğu için bunu da burada söylemek istiyorum. Ee, bunların hepsi süre sınırlı olduğundan dolayı ve şimdiki anlatacağım ee, eğitim videosu da süre sınırlı olduğu için mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarken de tüm bildirimleri açma seçeneğini işaretlerseniz e, bu süre sınırlı kampanyalarda ne yaparsınız? Faydalanmış olursunuz. Tüm paylaşımlarımızı YouTube kanalımızda, yine Telegram Para Havadis adlı Telegram adresimizde, sosyal medya linklerini videonun altında bırakıyorum. Yine Para Havadis adlı Twitter hesabımızdan takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Mexc borsasını anlatmıştık hatırlarsanız. Mexc borsasını bir ayda beş binden fazla görüntüleme almıştı. Mexc borsası bizim aramıza yeni gelen bir borsa. Ee, ben de kendi alım satım yaptığım bir borsa Mexc borsası. Mexc borsasına üyeliğiniz yoksa bu videonun altına da bırakacağım gerçi. Şurada yüzde yirmi komisyon indirimli linkimiz var. Buna tıklayarak üye olursanız alım satımlarda yüzde yirmiye varan komisyon indirimine, yüzde yirmi komisyon indirimine ulaşabilirsiniz. Yine bu videoyu linkin altına bırakıyorum. Bu videoda da Mexc borsasına üye olmak, para göndermek, para almak, alım satım işlemleri ve kaldıraç işlemlerini anlattığımız videoda mutlaka kaçırmayın derim. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım bu borsayla ilgili ama ilerleyen zamanda yaşarsak zaten bildirim yaparız. Ama şunu asla unutmamak lazım. Videonun başında ve sonunda yer alan e, uyarıları mutlaka dikkate alın. E, kripto para piyasaları biliyorsunuz yüksek risk içerir. E, yatırımlarınızı ona göre risk almanız lazım. Alırken de satarken de kazanırken de kaybederken de kendiniz, kendi başınıza olduğunuzu unutmamanız lazım sevgili dostlarımız. Evet, şimdi gelelim Mexc borsasının e, bir e, para kazandıran, kripto para kazandıran durumuna. Şimdi burada e, finans bölümünde Kickstarter adlı bir e, bölüm var. Kickstarter neymiş? Önce okuyalım. Kickstarter etkinliği projeyi başlatılmadan önceki aşamada Mexc'te listelenmesi için oylandı ve ardından tüm oy kullanan kullanıcı ücretsiz olarak token airdrop dağıtılan bir etkinliktir. Yani ne yapıyoruz? Bize ücretsiz token dağıtıyorlar burada. Ücretsiz coin kazanıyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Bakın, ücretsiz coin kazanıyoruz.
Mexc eğer burada yeteri kadar oy alırsa, proje yeteri kadar oy alırsa ne yapıyormuş? Ee, Mexc bunu liste, oy alırsa Mexc bunu listeliyormuş. Ama sen projeyi beğenmedin diyelim. Sen projeyi beğenmedin. Burada oylama kullanmazsan ne oluyor? Ee, Mexc projeyi iptal ediyor. Ee, kısaca ne diyor bize? Biz sadece oy kullanarak, oy kullanarak ne yapıyoruz? Ee, Kickstarter'da ne yapıyoruz? Token kazanıyoruz. Şimdi çokça sorulan sorulara bakalım. Eee... Elimizde Mexc token tutmamız lazım. Öncelikle ben şunu şöyle göstereyim. Elimizde Mexc token tutmamız lazım. Mexc token'ı da almak için Mexc Globe, Mexc, yine Mexc borsasından Mexc token'ı alabiliriz sevgili dostlar. Yine söylediğim gibi tabii ee, videonun linki, videonun altında linkimiz var. Oradan o linkle üye olursak da alım satımlarda daha az komisyon öderiz. En az on tane Mexc'e ihtiyacımız var bu konuda. Mexc token'ın şu anki fiyatı ne kadarmış? Hemen ona bir bakalım. iki nokta seksen bir dolarmış. Yani on tane token alacağız. Elimizde duracak. En az on tane Mexc token'ımız olacak. Bu işin güzelliği şöyle. Nasıl oluyor sistem onu anlatayım. Siz Mexc token'larınızı sadece şu kısa süre içinde, bakın bugün gün içinde beş saat oradan, bir saatte oradan ne yapar? altı yedi saatlik sadece stake ediyorsunuz. Yani kilitliyorsunuz. E, bu kitleme süresi, bu kitleme süresinde oy kullanıyorsunuz. Size çıkan bedava tokenları cüzdanınızda, e, spot cüzdanınızda bir alan açıyorlar. Orada örnek B T C B A M diye görebiliyorsunuz. Yapmanız başka bir şey yok. Oylama bittikten sonra da o Mexc tokenlarınızı size geri iade ediyorlar. Yani siz burada, e, Mexc token aldığınızda sadece onları kilitliyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Yani herhangi bir U S D T parası ödemiyorsunuz. Mexc token'ınızdan herhangi bir kesinti yapmıyorlar. En güzel yanı da bu işin orası. Yani ücretsiz olarak ne yapıyorsunuz? Bir çekilişe katılmış oluyorsunuz aslında. Biz mesela şurada whitelist videolarında ne yapıyorduk hatırlarsanız. Burada da bir tane form dolduruyorduk. Burada da bir tane, şöyle bir durdurayım.
Adres bilgileriniz aynı olmak
Şurada da bir tane form dolduruyorduk bunlarda. O formun sonucunda ne yapıyorduk? Çekilişe katılıyorduk. Katıldığımız çekilişin sonucunda bize ne yapıyorlardı? Ücretsiz token veriyorlardı. Buradaki mantık da aynı. Burada sadece diyorlar ki on tane, en az on tane ne diyorlar? Mexc token veya işte on dolar barındırın diyor. Ama ben Mexc token'larda daha çok çıktığını gördüm. Yani Mexc token biraz daha böyle sanki çok avantajlı gibi geldi bana. E, Mexc token tuttuğum için bana daha böyle çok avantajlı token geldiğini gördüm açıkçası şahsım olarak. Tabi karar sizin. Yine Kickstarter tamamen ücretsizdir. Katılımcı herhangi bir ücret talep etmeyecektir. Bakın stake edilen jetonlar ne kadar süreye kilitlenecek? Oy sayımı sürecinde oylama için kullanılan jeton eski süreci geçici olarak kilitlenecektir. Ve etkinlik sona erdiğinde kilidi açılacaktır. Yani burada altı yedi saatlik bir, e, Mexc token kitleme ile ne yapıyorsunuz?
E, token bedava çekilişe katılıyorsunuz. Ödüller ne zaman dağıtılacakmış? Ödüller de etkinlik biter bitmez de dağıtılacakmış. Yani e, bu kadar kripto para piyasası içindeyim ben. E, hani böyle e, on tane e, Mexc token veya daha çok Mexc token tabi stake eder, daha çok Mexc token kitlerseniz daha çok dağıtır. Burada hani böyle baktığımızda e, ya biz diğer burada projeleri de anlatıyoruz mesela. Diğer ön satışları da anlatıyoruz mesela. Yani böyle hani sadece ben token stake ettim, karşında bana bedava token verdikleri proje yok. Ne yapıyorsunuz? Stake ediyorsunuz projeyi. Ondan sonra size çıkarsa ne yapıyorsunuz? Bir ödeme yapıp o token'ı borsa fiyatından daha ucuz alıyorsunuz. Bunları hep anlattık şuradaki airdrop ön satışlarda. Ama Mexc bunu yapmamış. Mexc diyor ki sadece sen token'ı kitle diyor. Token'ı kitledikten sonra ben sana çekilişle çekeceğim diyor. Kazanırsan bedava token hediye edeceğim diyor. Ve kitlediğin Mexc token'ları da geri iade edeceğim diyor. Şu ana kadar böyle bir şey görmedim ben. Örnek B T C B A M'a katılalım. Şimdi burada bitenler var. Gördüğünüz gibi bir ton projeden bedava coin dağıtmış. İşte Elon mesela, bakın Elon dağıtmış. Burada fiyatlanma yapanları söyleyeyim ben size birkaç tane. E, Rons, Glofoki, mesela A F K, Safe Mars. Bunların hepsi biliyorsunuz zaten belli bir fiyatlanması var. Emon Trade, A C K, bakın A C K. Ondan sonra A C K hatırlarsanız anlatmıştık S-Fund borsasında. E, Pixel, e, Gai, bakın bunların hepsi S-Fund'ın, Hamster. E, bunların hepsi e, Hamster Arch, diğer saydıklarımın hepsi neydi? Zaten S-Fund borsasını hatırlarsanız ön çekilişine katıldığımız projelerdi. Evet, şimdi burada diyor ki e, hedeflenen olan diyor, katılım bu kadar diyor. Sen bunlardan hangisine katılmak istiyorsan ona göre tercih yapabilirsin. Bunları işte Google'da aratıp mesela B T C Bitcoin Bump'ın e, değeri ne kadarmış, örnek veriyorum. Şöyle tıklayalım. Şu an seksen yedi centmiş, örnek veriyorum. Yani sen istersen buna katılırsın, istersen buna katılırsın. Kafana göre hangisine katılmak istiyorsan tercih senin meselesi ve hangisine kadar kitlemek istiyorsan yine senin tercih meselesi sevgili dostlar. Şöyle oylamaya katıl diyorum. Benim elimde yüz iki tane Max var, M X varmış şu anlık. Ben yüz iki tane M X'i ne yapacağım? Ona göre katılacağım. Ne kadarlık katılmak istiyorsam o kadarını kitlerim. Yani illa hepsini kitleyecek halim yok. Şuradan ben tümü diyorum. Proje risklerinin farkındayım diyorum. Oylamaya katıl diyorum. Oylama başarılı. Şu an benim cüzdanımdaki tüm M E X'lerime katıldı. Bakın burada Bitcoin Bump'la ilgili ne yapmış? Hepsini kitlemiş. Yani burada ee, şey bittikten sonra, oylama bittikten sonra tahmini açılış zamanı diyor. Yarın açılacakmış burada. Oylama bittikten sonra ne yapacakmış abi? Burada e, benim tokenlarımı ona göre dağıtım yapacakmış. E, tabi buraya dediğim gibi hepsini kitlemek zorunda değilsiniz. Parça parça da kitleyebilirsiniz. Şöyle bakalım cüzdanımızı, M X tokenlarımız ne durumda? Hani ne duruma gitmiş? Bakın şurada bu kadarlık bir M X tokenımız var.
Şu an kilitli. Yani bunu ne yapmış? Kitlemiş. Bu kadar basit. Yani kilitledi. Bu kadar basit. Bu kadar token'ı, M X token'ımızı kilitledi. Süre dolduğunda da, sayaç dolduğunda da ne yapacak? O token'ları açacak. Bu kadar basit. Tekrar özetleyeyim istiyorsanız. Eğer M X borsasında üyeliğiniz yoksa video linkini aşağıya bırakıyorum. yüzde yirmi komisyon indirim linke tıklayıp üye oluyorsunuz. Bu videoyu da bırakıyorum aşağıya. Mexc borsasına nasıl üye olurum? Mexc borsasına başka borsadan nasıl para gönderirim? Hepsi bu videonun içinde var arkadaşlar. Mexc borsasının kullanılması, K Y C doğrulama yapması, her şey bu videoda mevcut. Bu videoyu izleyerek sonuca ulaşabilirsiniz. Daha sonra ne yapıyoruz? Geliyoruz şuradaki menüye, finans bölümünde burada Kickstarter'ı seçiyoruz. Kickstarter'ı seçtikten sonra ne yapıyoruz? Burada kafamıza hangi proje yatıyorsa bunları internetten bakabiliriz. Demin söylediğim gibi işte B T C Bump, N E C Era mesela. Mesela şu Bryce da varmış. Buna da bir şöyle, e, Google Search diyelim mesela. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı da bu kadar mesela. Örnek veriyorum. Kafanıza göre baksın kaç tane sıfır silmiş mesela, A T H'ı da böyleymiş. Kafanıza göre hangi projeye dahil olmak istiyorsanız ne yapıyoruz? Oylamaya katıl diyoruz. Oylamaya katıl dediğimizde burada Mex'imiz bizim şu an yok, demin gönderdiğimiz için. Bütün kaç tane Mexc göndermek istiyorsanız oradan ne yapıyorsunuz? Ee, işlemi yapıyorsunuz. Bu ayrıca e, bunların hepsi şu an Mexc diye açılmış. Bakın Mexc Mexc diye açılmış. U S D bazlı hiç açılan yok. Hani U S D bazlı açılan olursa da şurada U S D bazlıyı seçebilirsiniz. Bir bakayım. Evet, şu an sadece Mexc bazlı açılmış. U S D bazlı açıldığı zaman da U S D olarak katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kafanıza takılan bir şey varsa dediğim gibi yorumlar altına yazabilirsiniz. Dediğim gibi sadece token kilitliyorsunuz. Bu da ortalama bir gün için bir günlük bir token kilitliyorsunuz. Onun karşılığında çekilişte size çıkarsa bedava token hediye ediyorlar. Mexc token'ını diğer anlattığım borsa tokenlarından bir farkı yok. Kampanya yaptığı sürece, böyle etkinlikler yaptığı sürece yükseliş devam eder. Kampanya etkinlik yapmadığı sürece böyle bir geri çekilmeler görebilir. Tabii o sırada siz al sat yaparak da paranızı ne yapabilirsiniz? Değer kazanabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bir şey varsa e, videonun altında bulunan sosyal medya hesaplarımızdan, özellikle Telegram adresimizden sorabilirsiniz. Veya bu videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.